Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere iddiada birden 2 oran şikesi nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatacağım. Burada benim zaten kendi aldığım karşılaşmalardan bir tanesini görebiliyorsunuz. Udinese Inter karşılaşması. Bunun detaylarını gireceğim. İlk öncelikle şunu anlatmam lazım videoya başlamadan önce. Burada arkadaşlar sizlere oranlara bakaraktan birden 2 ilk yarı skor ve ikinci yarı skoru nasıl bulabilirsiniz sizlere bunu anlatacağım. Siz burada kendiniz hangisini uygun görürseniz onu oynayabilirsiniz. Zaten bunu ücretsiz bir şekilde YouTube'da yayınlıyoruz. Herhangi bir para talep etmiyoruz. Buradan kendiniz analiz edip bu kazançlardan kendiniz de faydalanabilirsiniz. Şimdi gelelim benim kendi oynadığım karşılaşma olarak benim paylaştığım kuponlara. Arkadaşlar biz bunları hem grubumuzda paylaştık hem de ücretli bir şekilde alan kişilere bu kuponları verdik. Sadece bu değil, birkaç tane de kuponumuz var. Onları da sizlere göstereceğim. Karşılaşmamız Udinese Inter karşılaşması. Biz birden ikilik bahisini aldık. 23.15 oranımız mevcut. Biz burada 2095 TL bir miktarda bahis yaptık bu karşılaşmaya ve 46.211 TL bir kazancımız oldu. Vergi kesintileriyle birlikte ortalama bizlere 44.000 TL net bir şekilde karımız var arkadaşlar bizim burada. 2100 TL'ye, 2095 TL'ye 46.211 TL kendi bastığımız miktarı çıkartırsak 44.000 TL civarında bizim burada bir kazancımız var. Gruptaki insanların da ortalama kazançları aynı şekilde, herkes yüksek meblağda basıp kazandı bu kupona. Şimdi siz de bu kuponlardan faydalanmak isterseniz gruplara katılmanızı tavsiye ederim. Haricinde de ücretli bir şekilde bu kuponları satın alabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattımı söylüyorum sizlere. 0505 494 62 59. Benimle buradan iletişime geçerekten bu kuponlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi sizlere ücretsiz bir şekilde anlatacağım taktikte de kendiniz analiz edip kendinizi bulup oynayıp kazanabilirsiniz. Tabii ne kadar anlarsınız, ne kadar doğru analiz yaparsınız orasını bilemem. Ben sizlere burada ücretsiz bir şekilde anlatacağım. Zaten haricinde yapamıyorsanız da benim sizlere tavsiyem gelip ücretini ödeyerekten güzel kazançlar elde edebileceğiniz gruplara katılabilirsiniz veyahut da kuponlar satın alabilirsiniz. Şimdi gelelim bunları nasıl bulabileceğinize. Onun için benim sizlere bunları anlatabilmem için Maçkolik uygulamasına gitmemiz lazım. Sağdan uygulamasına gitmemiz lazım. Oraya gidelim. Sizlere nasıl bulabileceğinizi anlatayım.
Evet arkadaşlar, karşılaşmamıza geldik. Burada yine Udinese Inter karşılaşması, ilk yarı ev sahibi 1-0, ikinci yarı deplasman Inter 2-1. Sadece tek maçtan örnek göstermeyeceğim. Birkaç tane maçtan sizlere örnek göstereceğim. İlk öncelikle sesim sizlere biraz kötü geliyorsa kusura bakmayın. Boğazımda ufak bir gıcık gibi bir şey var. O yüzden video çekmiyordum. Geçmeyin de siz de kazanın ücretsiz bir şekilde diye boğazım geçmese de sizlere video çekmek istedim. Şimdi burada iddiaya geldim. İlk öncelikle bizlere burada gerekli olan oranlardan bir tanesi maç sonucu oranları. Burada deplasmanın favori olması lazım. Bu birinci. Bunların da belli bir oran aralıklarında olması lazım. MS2'nin oranı 1.25 ile 1.20 ile daha doğrusu 1.20 ile 1.30 oran arasında favori olması lazım deplasmanın. Ev sahibinin ise arkadaşlar 6'nın üstünde oranı olması lazım. 7'nin altında, 6'nın üstünde. Yani 6 ile 7 oranın arasında olması lazım ev sahibinin oranları. Bu farklı bir şeyde denk gelirse, yani MS2'nin oranı kapalı. Şimdi farklı bir daha yere bakıp oranı da oranı bizlere gerekecek. Orayı da göstereceğim. Eğer burada MS2'nin veyahut da MS1'in oranı uymuyorsa o kupon gelmez. Sizlere baştan söylüyorum. Benim anlattıklarım harf harfi uygun olması lazım ki siz de yüksek miktarda basıp kazanabilin. Şimdi burada birinci gerekli olan şey MS2'nin oranı 1.20 ile 1.30 oran arasında olması lazım. MS1'in oranı ise 6 ile 7 oran arasında olması gerek arkadaşlar. Bu birinci kuralımız. İkincisi, maç skoruna tıklıyorsunuz şurada yukarıda. Sonra ilk yarı maç skoru bahisine geliyoruz. Bizlere burada gerekli olan yerlerden bir tanesi de bu. İlk yarı maç skoru oranları. Bizlere burada bakmamız gereken tek yer şu. Ev sahibi ilk yarı 1-0, ikinci yarı ise deplasmanın 2-1. Yani şurada gördüğünüz, şu an bakın ekranla oynatıyorum. 43 oranı olması lazım arkadaşlar. Maçın kapanış oranı bu bahisin 43 olması lazım. Bu maç eğer ilk yarı ev sahibi 1, ikinci yarı deplasman 2-1 yenecekse bu oranın 43 olması lazım. Bunu siz kendiniz analiz edebilirsiniz. İlk yarı 1 alabilirsiniz, ikinci yarı 2 alabilirsiniz, karşılıklı gol var alabilirsiniz, üst alabilirsiniz, 1'den 2 alabilirsiniz. Bütün bahisleri alabilirsiniz. Ama bu oranın kapanış oranı olması gerekiyor ve tam tamına 43 olması lazım arkadaşlar. 43.01 bile olsa bu bahis kaybeder. Sizlere baştan söyleyeyim. Harfi harfine uygun olması lazım. Bu oranın tam tamına 43 olması lazım. Burada 43 oran oldu. Haricinde geldik tümüne. Maç sonucu oranlarına baktık. MS2'nin oranı 1.20 ile 1.30 oran arası. MS1'in 6 ile 7 oran arasında bir oran olması lazım. Bu da bizlere 1'den 2 biteceği anlamına gelir ve skorlarını da bizlere gösterir. Bu birinci maçımızdı. Udinese Inter karşılaşması. Şimdi ikinci maçımıza geçelim.
Diğer karşılaşmamız ise Fatih Karagümrük Fenerbahçe karşılaşması. Fatih Karagümrük ilk yarı 1-0 yendi. İkinci yarı Fenerbahçe 2-1 yendi. Şimdi geliyoruz, şöyle kaydırıyoruz. İddiaya geldik. Tıkladık üstüne. Aşağı doğru indik. Maç sonucu oranlarına bakıyoruz. MS2'nin oranı Nesine.com'a göre hareket edeceğiz biz. Nesine.com'da oranı 1.28. Ne dedik? 1.30 ile 1.20 oran arasında olması gerek MS2'nin oranı. MS1'in oranı ise 6 ile 7 oran arasında olması gerek dedik. 6.03. Yine bizlere burada oranlarımız uyuyor. Sonrasında maç skoruna geldik. Tıkladık maç skoruna. İlk yarı maç skoru bahislerinin ilk yarı ev sahibinin 1-0, ikinci yarı 2-1'ine baktık. Tam tamına 43 oran. Bunlar hepsi kapanış oranı arkadaşlar. Biz misli.com'dan baktık şu anda. Aşağıya doğru indim. Nesine.com'a geldim. Nesine.com'da da oranlarımız aynı. 43.00. Ben sizlere vereceğim yer nesine.com. Siz hangi bahis sitesinde oynuyorsunuz bilmiyorum. Bazı bahis sitelerinde 0.2, 0.3 oranlar fark ediyor. Benim sizlere tavsiyem Nesine uygulamasından üzerinden yapın bu analizleri. Yani Maçkolik'ten de sağdan da bakabilirsiniz ama Nesine uygulaması üzerinden oynamanızı tavsiye ederim. Burada oranımız tam tamına 43 arkadaşlar. Bir önceki maçımızın da oranları yine aynı şekildeydi. 43 orandı. Ama gram gramına uyması lazım arkadaşlar. Yani dediğim gibi 0,1 bile bir fark olsa bu kupon gelmeyebilir. Bir gelmezse para kaybedersiniz. Ben de sizlere ilk öncelikle baştan zaten videoya başlarken bunu söyledim. Zaten buraya kadar izlediyseniz anlamadığınız bir yer olmaması lazım. Eğer anlamadıysanız da videoyu geri sardırıp izleyebilirsiniz. Tekrardan WhatsApp iletişim hattımı veriyorum. Benimle buradan iletişime geçerekten kupon satın alabilir ve gruplara katılabilirsiniz. 0505 494 62 59 arkadaşlar. Buradan dediğim gibi benimle iletişime geçebilirsiniz. Haricinde eğer bu taktikte de para kazanırsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü bazı arkadaşlar var, inanmıyorlar böyle taktiklerin çalıştığına. Biz çoğu kez kanıtlamış olsak da yapacak bir şey yok. Bazı andavallar bitmek bilmiyor. O yüzden yapacağımız bir şey yok. Biz sürekli kanıtlıyoruz. Onlar farklı bir şey diyorlar. Yapacağımız bir şey bizim burada kazançlarımızı yorumlarda belirtmek. Ben zaten elimden geldiğince sizlere kazançlarımı videoda göstermeye çalışıyorum arkadaşlar.
Zaten gruba katılan, kupon satın alan arkadaşlar da bilir. Onların da çoğu kez hayatını değiştirmişizdir. Çok büyük kazançlar sağlatmışızdır arkadaşlar. Ben daha da fazla bir şey anlatmayacağım. Bence bu kadar da detaylı bir şekilde anlattım. Anlamadığınız bir yer olduğunu düşünmüyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.